Niğde'nin Konaklı kasabasındaki patates üreticileri ürünlerini satacak pazar bulamadıkları için tarlada bıraktılar. Evet, ilk önce sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Özgen Bilge, Konaklı kasabasında patates üreticisiyim. Yaşım 30. Genç bir çiftçiyim. Bunu biz yani aklımız erdiğinden belli yapıyoruz. Şu an durumlar çok kötü. Yani maliyet olsun, fiyat olsun, satışı olsun, pazarlaması olsun. Yani çok kötü bir durumda. Ne satamıyoruz yani. Bugün abimizin dediği gibi de zorla tüccar, esnaf arkadaşlar böyle yalvara yalvara tarlaya getiriyoruz biz. Bugün bir hafta önce 5 liraya sattığımız patatesi bugün 3,5 TL'ye satıyoruz. Şu an güvendiğimiz hiçbir şey kalmadı. Yani üreterek batan tek kişi çiftçi. Yani ben gençim mesela. Yani çok yıllardır yapanlar var. Birikim yani 40-50 yıllık birikimi şu son 2 yıl temizledi. Kimsenin tarım aleti, traktörü, römorkü, evi, tarlası, tapanı, bağı kalmadı. Niye? Bu zarar edildiği için. Büyük zararlar edildi. Maliyet çok yüksek. Bugün dekar maliyeti patatesimizin mesela bizim 25.000 TL ortalama. Bugün topladığı 12-13 bin TL. %50, %60 zararla biz bunu zorla satıyoruz yani.
Ben Konaklı kasabasında Sedat Erim, çiftçilik yapıyoruz. Bizim şimdi en büyük sorunumuz 2 yıldır patates para etmediğinden. Hani reklamda şeyde bazı haber kanallar diyor ya 7 lira patates yüksel, öyle bir şey yok.
Yalan.
Patatesimiz tarladan çıkışı 3 lira, 4 lira ama bir de şu da var, <clears throat> yere bakabilirsiniz, gelen ıskarta yarı yarıya seçiyorlar. Patatesimiz kalıyor.
Tabii.
İkinci bir durum, biz bankalara borçluyuz. Özel bankalara, devlet bankalarına.
Devlet
Bu şekilde bu patates para dahi etse biz o bankalara ödeme gücümüz yok.
Yok.
Neden derseniz bunu yapılandırılacak. 3 seneye yayılması lazım, 4 seneye yayılması lazım faizsiz bir şekilde. Biz zaten geçen seneden kalan faiz batağının içindeyiz. Yetkililerden bunu istiyoruz. Bir ikincisi ihracat. İhracat yapılıyor diyor. Bir araba gider reklamlarda her taraf ihracat. Öyle bir şey yok. Hani burada ihracata giden patates hiçbir tane yok. İkincisi satıyoruz biz, üçüncüsü. Sattığımız zaman zaten satmak bırak, satmak için adam arıyoruz ve fiyat sormuyoruz. Artı para zaten elimize geçene kadar mazotudur, o günkü işçisidir, onda paramız bitiyor bizim. Biz bu patatesden çalışırken iflas ettik. Bu oturduğu evi satıyorsa, ben kullandığım traktörü satıyorsam, bu arabasını satıyorsa çiftçi iflas etmiştir.
Arabamızı
Sadece diyorum ki Cumhurbaşkanımız duy sesimizi yani. Bak duy sesimizi yani, başka yok. Biz vekillerimiz, bakanlarımız ya, olmuyor, duyuramıyor size. Bizi sen bu işi başlattın ve dedin ki sen kurtar diyorum ben. Sen başlattın. Nasıl başlattın? Dağ taş bir karış boş toprak bırakma, derdini bana at dedin. Doğru mu? Doğru. Bugün mazot 50 lira, gübre 30 lira, elektrik 4 liraya yakıyoruz. Yani böyle kaleme kağıda vurduğunda samimi söylüyorum, zararı devlet yetkilileri de Hesaplayamaz yani. Bizim tek beklentimiz Sayın Cumhurbaşkanı kalan biz bakanlığı da geçtik. Vekillerimiz de geçtik. Niye? Çünkü sağ olsun vekillerimiz 2 ay öncesi geldiler işte köylerde dolaştılar. Böyle böyle çare yapacağız dediler. Şu anda hiçbir şey yok. Ya gezdiler gittiler.
Gezdiler gittiler.
Hani sen gelip de tarlada bana şu patates niye kaça satıyorsun demedin ki. Bak patates 3 lira 4 lira. Nasıl bir yani rapor hazırlayıp da verdim. Bunu vekillerimiz de aşmış bizim bildiğimiz kadar bu iş. Bakanlığı da aşmış. Sade ve sade Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz biz. Başka hiç kimseye seslenme şeyimiz kalmadı.
Sesleniyorsunuz buradan.
Çünkü öbürleri bize merhem olmuyor çaremize.